Çok değerli genç kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Artık geleneksel hale geldi. Hem amatör spor kulüplerine hem okullarımıza elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz. İnşallah buradan vermiş olduğumuz katkılarla sizler de başarılı bir dönemi hep beraber geçirirsiniz inşallah. Yakın bir zamanda 2022-2023 öğretim yılını da açmış olduk. Bu öğretim yılında öğrenci kardeşlerimize ve hocalarımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Buradan yapacağımız malzeme yardımlarının sizin gelişiminize katkı sunmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.